Kız toprağın üzerine düşerken çığlık bile atamadı. Bacakları taş gibi olmuştu. Üzerindeki kıyafetler paramparçaydı. Kan kuru toprağa sızıyor, çatlaklardan akıyordu. Etraf zifiri karanlıktı. Ne bir insan sesi, ne bir kuş ötüşü. Sadece acı ve suskunluk. 2 gündür kayıp olan Leyla kimsenin aklına gelmeyecek bir yerde tek başına ve yapayalnızdı. Sol bacağında dayanılmaz bir yanma, dizinden aşağı kımıldamıyordu. Eliyle sürünmeye çalıştı ama güçsüzdü. Açlıktan dudakları kurumuş, susuzluktan dili damağına yapışmıştı. Köyde ise başka bir fırtına kopuyordu. Evde baba bağırıyordu. O çocukla kaçtı. Dedim sana, o kızı evden çıkartma, yaylaya da göndermeyecektik. Anne utançla yere bakıyor, kocasının sözlerini yutkunarak dinliyordu. Elini alnına koydu, kendi kendine fısıldadı. Ya öyle değilse, ya bir şey olduysa? Ama kimse onu dinlemiyordu. Babaya göre Leyla ailesinin adını lekelemişti. Gönlünü kaptırdığı komşu köydeki delikanlıya kaçmıştı. Aklında başka ihtimal yoktu. Barışmaya gelseler bile kapıdan içeri almayacaksın diye gürledi. Anne sustu. Oysa içine bir kurt düşmüştü. Çünkü çıkarken Leyla'nın gözlerinde ne heyecan ne korku vardı. Evde hiç kimse konuşmuyordu. Ailenin sadık köpeği o da 3 gündür huzursuzdu. Sürekli ortadan kayboluyor, sonra eve geri dönüyor, kadının dizlerine sürtünüyordu. Anne onun aç olduğunu düşünerek yemek verdi. Ama köpek yemeğe dokunmadı. Başını yere koyup gözlerinden bir damla yaş akıttı ve tekrar ortadan kayboldu. Dördüncü günün akşamı baba yayladan daha da öfkelenmiş halde döndü. Tüfeğini duvardan aldı. Bu köpek delirdi. Sürüyle ilgilenmiyor. Her gün saatlerce kayboluyor. Onu vuracağım. Bu gece bu iş bitecek. Kadın ayağa kalktı, engel olmaya çalıştı ama adam kararlıydı. Köpeğin bu kadar üzgün olmasının bir nedeni olabileceği onun aklına bile gelmedi. Çünkü içi öfkeyle kaplanmıştı. Ama o gece her şey değişti. Köpek kapıda belirdi. Ağır ağır yürüdü. Adamın önünde durdu. Adam tüfeğini doğrulttuğu anda köpek ağzını açtı ve yere bir kumaş parçası bıraktı. Adam eğildi. Elindeki tüfek düştü. Bu kızının kıyafetinden bir parçaydı. Üzerinde kurumuş kan vardı. Bu nasıl olabilir? Bir anlık şoktan sonra köpek arkasını döndü. Sessizce yürümeye başladı. Adam gözlerine inanamaz şekilde onu takip etti. 2 kilometrelik patikayı geçtiler. Sonra bir kayanın arkasında kızının cansız gibi yatan bedenini gördü. Üzerinde sinekler dolaşıyor, elbisesi paramparça olmuştu. Yüzünü zor tanıdı. Bir zamanlar gülücüklerle dolu olan o yüz şimdi donuk, soluk ve acıyla buruşmuştu.
Leyla nefes alıyordu ama çok zayıftı. Adam onu hemen kucağına aldı, atının terkisine bağladı ve köyün doktoruna doğru yola çıktı. Doktor onu acil ameliyata aldı. Hayatta kalmıştı ama sol bacağının dizden aşağısı kurtarılamadı. Anne sarıldı, baba ağladı. O anı anlatmaya ne kelimeler yetiyordu ne de gözyaşları. Gerçek ise o zaman ortaya çıktı. Olayın yaşandığı akşam Leyla yaylaya sürüden kalan hayvanları ot toplamaya gitmişti. Hemen dönerim diye düşündü. Kimseye haber vermedi. Bir anda karşısına çıkan aç bir kurt ona saldırdı. Elindeki sopayla direnmeye çalıştı ama gücü yetmedi. Tam umutlarını yitirmişken köpek bir anda belirdi. Kurdun üzerine atıldı. Yırtıcı korkudan hızla kaçtı. Sadık dost Leyla'yı bir an olsun yalnız bırakmadı. Günlerce başında bekledi. Yardım istemek için defalarca köye gidip geldi. Ama kimse onun dilinden anlamadı. Ve çaresiz baba biricik kızının başucunda oturup sessizliğin içinde onun nefesini duyuyordu. Artık biliyordu ki bir köpeğin sadakati dillerden daha güçlüdür. Ve bazen bir baba ancak en büyük kayıpta gerçek sevgiyi tanır.